Hepinize merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bize hoş geldiniz.
Bugün sizlerle bir konuğumuz var arkadaşlar. Gel. Evet. Adam düştü. <laughs> Evet.
Ee, adın ne?
Uras arkadaşlar bu konum. Utku'nun kardeşi. Bugün arkadaşlar sizlerle sapan falan videolar çekeceğiz. Bir gün önceki şey demiştik. Gel kameralara bir çık bakalım. Arkadaşlar birazcık utanıyor kendisi.
El salla.
İnşallah. Evet arkadaşlar. Videomuza geçebiliriz. Çek. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle dediğim gibi sapan.
Benimki de bu.
Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi şuraya bir tane şey koyduk.
Şişe.
Şişe.
Gel yakından göstereyim ben.
Pet şişe. Bugün dokuz dakika çekiyoruz.
Ver ver ben.
Göster. Evet. Arkadaşlar.
Yakından gösterelim.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu koyduk, bunu vurmaya çalışacağız şuradaki hizamızdan.
Bu şi...
Tam kaç adım ben size söyleyeyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz adım arkadaşlar. on sekiz adımı oradan sapanlarımıza vuracağız. Bu sapanlar arkadaşlar çatıya gidiyor yani çok uzağa gidiyor.
Gel.
Biz bir tane şey yaptık arkadaşlar. Çanta. Çantamızın içinde taslar var böyle görüyorsunuz.
Ve konuğumuz bugün taşları taşıyacak. Al bakalım.
Aynen, taşları taşıyabilir misin? Evet, konumuz el salla.
Hayır.
İyi, çok tatlı. Sonra arkadaşlar ana okuluna gidecek. Ee, ben bir kamerayı sabitleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda kamerayı sabitledim. Ee, size direkt bu videoyu göstereceğiz. Biz uzaktan açacağız. Ee, inşallah kameraya falan vurmayız.
Yani buradan.
Evet, devam edebiliriz. Gel Utku. Hadi sapanları hazırla. Babasını alalım.
Benimki hazır.
Gel Uras.
Arkadaşlar başlıyorum.
Arkadaşlar atıyorum ben. İlk önce Utku atsın. Buraya atma. At.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet at.
Olmadı.
Arkadaşlar vuramıyoruz ya.
Ha ha. Atma.
Arkadaşlar balkondan birisi top attı. Oha. Gerçek diyorum, bizim bir olayımız yok bunda ya, alakası yok. Top attı. Aha bir tane kız çıktı camdan. Bir tane kız çıktı. Topunu istiyor.
Ama atma topu.
Topu atmaya bak. Çıktı al. Atamayız en yukarı. Arkadaşlar ya. Devam edelim biz neyse. Evet.
Uras, Uras çık hadi. Bir daha at, atarsan güzel
Evet, bu sefer çıkıyoruz arkadaşlar bir de.
Atma.
Vurdum. Vurdum. Evet.
Zeynep hayır. Atma.
Evet arkadaşlar. Bir kere vurdum ben. Utku vurabilecek mi? Hadi Utku'ya geçiyoruz. Evet. Utku atışını yapıyor. Vuramadı. Evet arkadaşlar. Tas almaya gitti Utku. Tasını alacak, bir de bunu sıkmaya çalışacak. Ben de kameranın arkasına geçeyim.
Arkadaşlar vuruyorum.
Vur hadi. Vuramıyor arkadaşlar. Bir daha git al gel.
Aldım.
Arkadaşlar şimdi ben de atmayı deneyeceğim.
Arkadaşlar atıyorum. Ah be niye?
Ama vurdu. Vurdu arkadaşlar, Utku vurdu. Önüne git.
Vurdum.
Evet. Utku vurdu arkadaşlar. Bu videomuz birazcık uzun olacak arkadaşlar. Arızayı çözebildiğim kadar bir şeyler yapmayı denedim. Birazcık yaptım. dokuz dakika falan sürecek herhalde bu videomuz. İnşallah güzel bir video olur arkadaşlar. Yorumları atmayı unutmayın diyeceğim de yorumlar kapalı arkadaşlar. Nedense anlamadım. Yorumları da atacağız inşallah. Hadi devam geçelim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir daha vuruyorum.
Bak mesela.
Arkadaşlar vuruyorum.
Bak atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arabayı çarptı. Tekerine çarptı arkadaşlar. Şuradaki arabanın tekerine çarptı. Ya arkadaşlar ben bir kere vurdum. Bir iz falan yok yani bidonda. Sapasağlam duruyor.
Ve bu arada konuğumuzu da gösterelim.
Konumuz güzel. Arkadaşlar size e, unuttuk bu arada. Bu sapanlar nasıl yapılır? Nasıl edilir? Bunları size öğreteceğiz şimdi. E, şey alabilir misiniz? Evet arkadaşlar. Yani bir tane, yani herkes peynir yiyordur evinde. Peynir kabı alın. E, şuralarından delik açın arkadaşlar. İp bağlayın ve de alın size tas çantası oluyor. Arkadaşlar şimdi çek bana. Arkadaşlar şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereceğim size. Ee, tahta bildiğiniz böyle bir tahta olması lazım arkadaşlar. Bu tahta yani ince olmasın arkadaşlar. Bunu kaç yıl önce yaptık. Çok küçük. Ama sapasağlam ve de çatıya kadar gidiyor. Şuradaki çatı, çatıyı göster. Çatıyı geçiyor.
Şu yeşil binanın çatısına kadar gidiyor arkadaşlar.
Çatısını geçiyor arkadaşlar.
Böyle küçük olduğuna bakmayın.
Arkadaşlar e, bu ipleri nerede bulabilirsiniz diyeyim. Bellona hani mağazaları var ya arkadaşlar. Orada satılıyor. İsteyen alabilir. Biz sandık olduğumuz için be- bize bedava verdi arkadaşlar.
Bunları buraya bağlamak için lastik kullanıyoruz arkadaşlar, küçük lastiklerden.
Neredeyse bir on on beş tane bağlayın oraya, daha sağlam olur.
Aynen, ömürlük yani. Şu küçük
Yani bir de iğne koyun oraya. İğne şey yapın.
iğneyle dikin. Arkadaşlar bir mermi var arkadaşlar elimde şu anda. Bunlardan köylerde bir sürü bulursunuz illaki.
Ama e, illa yapmak zorunda değilsiniz onu.
Değilsiniz aynen. Bunu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle merminiz mi bitti? Çantanızdaki mermi bitti diyelim. Karşınızda köpek var. Size saldırıyor. Çıkartın hemen buradan. Alın bidonunuzu. Sapanınızı çekin. Bidonunuza atalım. Şu an vuramadım. Rüzgar engelliyor arkadaşlar. Durduralım. Evet arkadaşlar, şu anda videoyu başlattım. Ee, biz bidon gene vurmaya çalışacağız.
Arkadaşlar ben atıyorum.
At.
Ah be, sıyırdı.
Evet arkadaşlar, bu sefer ben atıyorum. Evet atıyorum, vurabileceğim mi? Ah be. Vuramadım arkadaşlar.
Ben vuruyorum arkadaşlar. Oh, yine olmadı.
Bu sefer vuracağım arkadaşlar. Yine vuramadım ya. Arkadaşlar biz kamerada böyle nasıl vuramıyoruz? Kameradan önce biz bir sürü denedik, bir sürü.
Hepsine de vurduk ama.
Bayağı iyi vuruyorduk arkadaşlar. Ve de ben deldim. Konuşuyorum ki. Evet arkadaşlar. Uras gel buraya, Uras.
Aa, konuğumuz orada izliyor maalesef.
Uras. Uras gel. Gel Uras.
Gel bakalım. Merhaba.
Aha. Tutu.
Atıyorum arkadaşlar. Uy. Bugün de vurdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayağı bir oynadık şu anda. Kamerada altı dakika yedi dakika falan gösteriyor ama biz burada o yirmi dakikadır falan bunu vurmaya çalışıyoruz yani. Kısaltarak falan yapıyoruz arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi size bir
Sizde altı yedi dakika olabilir ama biz de yirmi dakikadır vurmaya çalışıyoruz.
falan yani kısaltıyoruz videoyu. Kötü yaptığımız yerler falan oluyor arkadaşlar.
Oo, ben de buldum ha.
Utku daha demin bir vurdu arkadaşlar. Deldi neredeyse. E, bir tane icadımız var arkadaşlar. Onu göstermeye gidiyoruz. Kapattım. Evet arkadaşlar. Geldik. Yeni icadımız arkadaşlar. Tanıtalım Utku Bey.
Ee, şimdi
Arkadaşlar bir tane bir çeşme yaptık. Çeşme yani bildiğiniz çeşme arkadaşlar. Ee, burasını bir tane delik açmanız lazım arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Şimdi arkadaşlar izleyin çeşmemiz nasıl olmuş. İyidir birazcık. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir akıyor. Bunu kendimiz icat ettik arkadaşlar. Çok çok kolay yani. Bir tane pet şişe alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane çeşme takıyorsunuz. Bir de şuraya delik açmanız lazım. Delik açmazsanız hava yapıyor arkadaşlar. Hava yaptığından da dolayı o yüzden de açılmıyor arkadaşlar çeşme. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burasına kadar geldik arkadaşlar.
yani sonuna geldik.
Görüşürüz.